Bilgisayarınızı ikinci el olarak satarken büyük bir hata yapıyorsunuz. Format atmak gerçekten bilgisayarınızın içindeki bütün verileri siliyor mu? Tabii ki hayır. Peki ya ne yapmamız gerekiyor? Gelin yakından bir bakalım. Ne yazık ki bilgisayarınıza format atmış olsanız dahi içindeki verileri tekrardan kurtarabiliyorlar. Şimdi sizlere göstereceğim bu komutlar sayesinde siz de bilgisayarınızı format attıktan sonra içindeki verileri geri kurtarılamayacak şekilde satışa hazırlayabilirsiniz. Öncelikle Windows arama çubuğuna C M D yazıyoruz ve yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ardından aşağıda bulunan komutu yazıyoruz. Buradaki C silmek istediğiniz diski temsil eder. Eğer farklı bir disk için işlem yapacaksanız harfi değiştirmeniz yeterli. Bu komut diskinizdeki boş alanları güvenli bir şekilde temizler ve eski verilerin geri getirilememesini sağlar. Bu işlemi yaparken diskinizde bulunan boş alanlara tekrar tekrar veri yazıp tekrardan bunları silip bu işlemleri yapıyor. Dolayısıyla bu işlemler uzun sürebilir diskinizin boyutuna bağlı olarak. Evet, artık verilerimiz tamamen güvende. Bu videoyu beğenseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Ayrıca hala beni takip etmiyorsanız bu ve buna benzer içerikler için takip et.